En büyük dertlerinizden birisi şu, biliyorum. Bırakmayı çok denedim ama olmadı. Bırakmayı için her şeyi denedim ama olmadı. En çok duyduğum sıkıntılardan biri bu, haklısınız da. Bırakmayı çok denedim ama olmadı ne demek? Aynı zamanda bir itiraf değil mi? Ya ben nasıl bırakılır bulamadım demek. Ben bu işi kafada bitiremiyorum demek. Bu kadar çok bıraktıysan ve her seferinde geri döndüysen bir şey kesin. Hatta bir sürü şeyi belki de yanlış yapıyorsun. Demek bir şeyi, hatta bir şeyleri değiştirmen lazım. Farklı bir şey yoldan gitmen, farklı bir şekilde bırakman lazım. Ya yapmaman gereken bir şeyler yapıyorsun ya da yapman gerekenleri yapmıyorsun ki her seferinde tuzağa geri dönüyorsun. Bana sorarsanız aslında hiçbirinde bu tuzaktan çıkmadınız zaten. Hala tuzağın içindeyken içmemeye çalışıyordunuz o kadar. Ama hala tuzağın içindeydiniz. Nasıl içmeden dayanırım diye değil, bu tuzaktan nasıl çıkacağım diye sormanız gerekiyor kendinize. Bana inanın, günde kaç adet içiyor olursanız olun, kaç senedir içiyor olursanız olun, kaç kere bırakmış olursanız olun, Allen Carr yöntemi beni olduğu gibi sizi de kolay kurtarabilir. Biz 33 yıldır 12 milyondan fazla insan kurtardık 60'tan fazla ülkede. Bu deneyiminiz, yani eğer kendinize bu şansı verip Allen Carr seansına katılırsanız daha öncekilerden farklı olacak. Çünkü biz size sigaranın zararlarını anlatıp bırakman lazım da demeyeceğiz. Sigaranın dezavantajlarını anlatarak ne kadar kötü bir şey yaptığınızı anlatmayacağız. Biz de terapistler olarak eski içicileriz. Her birimiz geçmişte sigara içtik yıllarca ve bunların hiçbir işe yaramadığını çok iyi biliyoruz. Sigarayı kafanızda nasıl bitireceğinizi öğreneceksiniz. Ha demek geçmişte bu yüzden bırakamadım, demek bu yüzden tekrar tekrar başladım diye anlayacaksınız. Ufak böyle bir aydınlanma gibidir bu. Sebebi anlarsınız. Neden geri dönmüşüm? Niye kurtulamamışım? Bırakanlar niye zorlanıyor? Neden tekrar başlıyor? Kafada bitirmek ne demek? Geçmiş bırakma deneyimlerinizde neyi yanlış yaptığınızı, bunların hepsini öğrenip kurtulacaksınız. Kısacası bu sefer sizi çok farklı bir deneyim bekliyor ve kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Eğer sizi kurtaramazsak zaten Allen Carr ödediğiniz ücreti tamamen iade ediyor. Yani ya kurtuluyorsunuz ya ücreti de iade alıyorsunuz. Kendinize bir şans verin. Hadi gelin bir seminerde buluşalım.